Sayfa birde gelin, elimizde bir liste var. Bu listede bakın satışlar, temsilciler ve bölge bölge satışlar var. Pivot tablo yaratmak için pivot tablo bildiğiniz gibi Excel'de hızlıca elimizdeki listelerden hızlıca bir raporlama yapmak için kullandığımız bir özelliktir pivot tablo. Normalde tablonun içine tıkladıktan sonra ekle menüsüne gelip yukarıdaki pivot tablo seçeneğini seçtiğinizde Excel gider pivotu oluşturacağınız yerlere dik ayarlar ve tamam dediğiniz zaman da sizi ayrı bir sayfaya atar. Şimdi bu sol taraf pivotu göreceğimiz yer, sağ tarafta pivot tabloyu oluşturacağımız yer arkadaşlar. Şöyle bir tablo yapalım. Şimdi buraya temsilciler ve satış rakamlarını getirelim. Sonra yanına başka bir pivotla da cariler satış tablolarını getirelim. Altına da farklı tablolar getirelim. Şimdi buradan cari ismini önce temsilciye alalım. Temsilciyi tutuyoruz. Satırlar yazan yere getirip bırakıyoruz. Bu bütün temsilcilerimizi buraya getiriyor. Daha sonra da toplam değeri tutalım. Değerler yazan yere getirip bırakalım. Ve şuradaki rakamları da sağ butona basarak rakamların üzerinde numara biçimi diyelim. Açılan pencereden sayıyı binlik ayracı kullanı işaretleyip tamam dediğinizde şöyle değerler gelir. Bakın hemen burada düzenlemeler gerekiyor. Çünkü neden? Satır etiketlediğimiz yer temsilciler. Burası da ne olacak? Toplam satış. Şimdi bu birinci tablomuz. Pivotların başlıklarını bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Bu gayet düzgün bir şekilde yapılır. Şimdi örneğin bunun yanına bir de şuradan tarihi ekleyeceğim. Şimdi burada dikkat edin lütfen. Tarihi eklediğiniz zaman yeni versiyonlar buradaki tarihi direkt şu şekliyle gruplandırılmış olarak getirecek. Eski versiyonlarda kullanan arkadaşlarımız şu tarihi şöyle görecekler. Geniş doğru gidiyor var. Buradaki tarihin üzerine gelip sağ butona basıp gruplandır diyerek buradan yıl ve ayı seçelim. Şöyle mavi olsun. Tamam dediğinizde burası gelir. Şu eksilerden yararlanarak da şöyle bunları kapatalım. Bakın şöyle bir tabloyu yaptık. Şimdi burada ne oldu? Hangi yıl, hangi ay, hangi yıl, hangi temsilciye ne kadar satış yapılmış gibi bir tablo. Şimdi benzer şekilde yanına cari tablosunu getirelim. Bakın tekrar sayfa bire dönüyorum. Şimdi dikkat edin. Ekleden pivot tablo diyoruz. Buradan yeni çalışma sayfası değil, var olan çalışma sayfası diyoruz ve sayfa on sekize geçip görsellik anlamında aynı olsun diyerek bununla bakın aynı hizada aynı hücreye tıklayıp tamam diyorum. Bu sefer tersi cariyi tuttum, tarihi tuttum.
Ve toplam değerini de buraya getirdim, bırak. Şimdi iki tane tablomuz oldu. Şuradaki değerler şöyle genişletelim. Bunların hepsi aynı genişlikte. Çünkü rakamlar hep birbirine yakın rakamlar. Benzer şekilde buradaki rakamlar aynı genişlikte. Sağ butona basalım rakamların üzerinde. Numara biçimi, sayı, binlik ayracını kullan. Tamam diyerek şöyle düzenleyelim. Bütün genişlikler aynı şekilde olması lazım. Eğer rakam genişlikleri birbirine eşitse. Yani bir, anladın mı? Bakın şu düzen düzgün sağlanmalı. Peki, mümkün olduğu ölçüde tabii ki. Şimdi buradan iki tane tabloyu yarattım. Şu aradaki değerleri şöyle bakın silme, gizleme yerine şöyle daraltıyorum ki birbirine yakın gözüksünler. Şimdi bunlara geleceğim. Yukarıdan birden şöyle altıya kadar, yediye kadar seçtim. Sağ buton ekle diyerek ekledim. Şu şekliyle iki tane tabloyu yan yana koydum. Ve buradan buradaki örneğin satış temsilcisinin üzerine gelip sağ butona basıyoruz. Buradan da arkadaşlar değerleri ekle diye bir özellik. Bu iki bin on ve üstü versiyonlarda, iki bin on üç ve üstü versiyonlarda olan bir özellik. Yoksa şuradaki ekle menüsüne geldikten sonra, bakın yukarıdaki ekle menüsüne geldikten sonra şurada dilimleyici özelliğimiz var. Buradaki dilimleyiciye bastığınız zaman da tekrar aynı yer gelir. Satış temsilcisini seçelim. Tamam diyelim. Şöyle geliyor. Şimdi bu bazen öyle olur ki ekrana sığmaz. Yani nereye koyacağımızı bilemeyiz. Bak şuraya koysak ekrana sığmaz. Şöyle koysak ortada kalır. Şöyle koysak olmaz. En güzeli bunları bu şekilde seçtikten sonra yukarıda ekranın bakın şurasında bende dilimleyici olarak geliyor. Sizde de dilimleyici olarak geliyordur ama renk olarak farklı şekilde geliyor olabilir. Dilimleyiciyi seçelim. Ve buradan bunu örneğin şöyle kaç satır? altı sütun şekline getiriyorum bakın. Buradan geldim. Bunu yana doğru genişletiyorum. Bunu da yana doğru genişletiyorum. Bakın altı değil belki yedi yapsam daha sığacak. yedi, sekiz. Bak. Bunu da şöyle yukarıya düzgünce yerleştiriyorsunuz ve alttaki şeyi kapatıyorsunuz. Şu şekliyle. Başka bir şey yapmayacaksak şu aradaki boş satırları tekrar silelim. Şöyle getirelim. Tabi burada ince detay var. Aslan çiftçiye tıkladığınız zaman bakın tek burası değişiyor ama burası hiç değişmiyor. Dikkat edin bakın. Hangisine tıklarsanız bakın bunlar değişiyor. Bir de şu değişime dikkat edin. Buradan ismini değiştirdiğiniz zaman şu hareket var bakın. Şurada bir hareket oluyor. Görüyor musun? Bu bütün sayfanızın kayması anlamına gelen bir şey. Şimdi bunun olmaması lazım. Yani rapor dediğiniz şey sizin görselleştirmede ve raporda tek bir ekran. Düğmeye bastığınız zaman her şey otomatikman değişecek şekilde bir yapı.
Bunu nasıl yapacağız? Buradan bakın direkt böyle olmuyor. Buradan geldim, bunu kaldırdım, şu şekilde getirdim. Şimdi burada iki şey var. Tablomuzu bir, buna bastığımız zaman iki tablonun da değişmesini sağlamalıyız. İki, bu hareketi yani değiştirdiğimizde şu değişikliği yapmaması lazım. Bakın pivotlarda çok az bilinen bir özelliktir bu özellik. Buraya geldim. Sağ butona bastım. Buradan en alttaki pivot tablo seçeneklerine geliyorum. Alttan iki, ikinci, üçüncü sırada. Açılan bu pencerede de sütun genişliklerini güncelleştirmede otomatik sığdırı kaldırıyorum. Bunu kaldırdıktan sonra tamam dediğinizde tabloda görünürde hiçbir şey olmaz. Aynı şekilde ikinci tabloda sağ butona basıp pivot tablo seçeneklerinden bunu kaldırıyoruz tekrar. Tamam diyelim. Ve artık isme bastığınız zaman bakın tablolarda değişiklikler olsa bile dikkat edin, hala tek tablo değişiyor ama şurası hiç değişmiyor bakın, ama şu aradaki kayma gitti bakın. Şöyle artık tek değer şekilde geliyor. Peki tekrar aynı şekilde bunun üzerine gelip sağ butona bastım ve rapor bağlantılarına gelerek diğer pivotu da onaylıyorum. Tamam dediğinizde dikkat edin. Bakın buradaki değerler direkt artık bu şekliyle geliyor ve hiç değişiklik şekilde bir boyama şeklinde ne derler? Sayfada pivotlarda bir kayma yok. Bakın. Bunu pivot yapıyorsanız kesinlikle şu sağ butondaki pivot tablo seçeneklerinde sütun genişliğini otomatik sığdırı ayarlayın. Ve bunu kaldırın ve şu otomatik olarak bunu kullanın. Tamam mıyız arkadaşlar? Burada da görselleştirme anlamında tasarımda farklı renk seçenekleriniz var. Bunlar çok önerdiğimiz şeyler değil. Bunlar çünkü çok bazen bu şekilde koyu renkte gösterebilir. Bunları düzenlerken de hep çıktı alabileceğinizi düşünün. Ona göre bir planlama yapın. Şu şekilde yaptığınızda ve şunu kaldırdığınızda şöyle tablolarınız düzgün geldi. Peki bunun grafikleri nasıl yaparız? Buralara grafiği nasıl ekleriz? Şimdi bu şekildeki tablolarda, pivotlardaki tablolarda grafik eklediğiniz zaman bakın aynı şekilde önerilen grafikler. Şimdi çizgiyi seçeceğim. Çizgi daha uygun gibi düşünebiliriz. Şöyle baktığınız zaman bakın şöyle çizgi bu grafik için çok uygun değil. Buradaki görünen şey bakın daha çok aylar yıllar şeklinde olan bir şeydir. Şunu şöyle değiştirirseniz olmadı. Şöyle tekrar yapalım. Ekleden, önerilen grafiklerden kümelenmiş sütunu seçelim. Bunu da şöyle altına koyalım.
Şu şekliyle genişletin. Aynı işleri buradan tekrar yapacağız. Bakın veri serilerini yüzde elliye çekelim. Bunu yirmi beşe çekelim. Şöyle. Tamam. Hatta bunu şunları sağ butona gizle diyerek şöyle gizleyelim. Ve artık yukarıdan şöyle kapatayım. Böyle durumlarda üst menüyü kapatın. Üst menüyü kapatmak için de çift tıklamanız yeterli. Şöyle üzerine gelip herhangi birinin üzerine çift tıkladığınız zaman bakın şöyle kapanır. Tekrar tıkladığınız zaman açılır. Artık buradan hangi isme basarsanız şöyle bakın onun tablosu ve onun grafiği otomatik olarak karşınıza gelir. İki tablo da değişiyor bakın. Tamam mı? Pivotları da bu şekilde yapıyoruz. Pivotlardaki detay buradaki bir, şuradaki pivot tablo seçeneklerindeki sütun genişliğini otomatik sığdırı kaldırmaz. Bunu kaldırmazsanız arkadaşlar aynı sayfadaki beş tane pivot oynattığınızda sayfa sürekli sağa sola doğru kaymalar yapar. O yüzden raporunuzun da güzel gösterim olmaz, hoş bir görünüm olmaz. Bu şekilde yaptığınızda çok daha net ve düzgün bir raporu direkt bakın oluşturmuş olduk. Aynı şekilde şuradan da yapalım. Ekleden, önerilen grafiklerden tekrar bunu da yana koyacağız. Mümkün olduğu kadar aynı boyda ve aynı genişlikte, yani şeyi bozmayacak, gözü bozmayacak şekliyle buradan veri serisini biçimlendirden buradan yirmi, elliye yirmi beş yapıyorum ve bunları da tekrar gizliyorum. Şimdi artık bakın hangisine basarsanız şuradan direkt onun grafikleri ve onun tabloları direkt karşımıza gelir. Şurayı da kapatabiliriz. Burayı da kapatabilirsiniz. Burayı kapattığınız zaman biraz daha yer genişler. Basitçe şunları genişlettiğiniz zaman bu tablolar biraz daha şöyle yana doğru genişler. Bu da size grafiği biraz daha büyütme şansı verir. Yana doğru genişletme şansı verebilir. Şöyle ayarlar yaparak. Bu tamamen size kalmış, sizin işleyişinize kalmış. Artık nasıl tablolar yapmak isterseniz. Tamam mıyız? Bunlarla ilgili sorularınız var mı arkadaşlar? Hızlı gidiyoruz ama sonuçta bu YouTube kanalında yayınlanacağı için takıldığınız yerleri oradan direkt izlemeniz ve sağ, şey, tekrar tekrar aynı uygulamaları yapmanız mümkün. Okey. Bakın bir dilimleyici ekledim ve bu dilimleyiciye bağlı olarak da buradaki bütün değerleri getirdim. Hatta buradan isterseniz şuradan tekrar sağ butona basıp alan listesini göster diyelim. Şuradaki bakın yılın dilimleyicisini ekleyelim. Ayın dilimleyicisini ekleyelim. Şöyle getirdik. Şimdi bunları yana koyabiliriz.
Şöyle koydunuz. Şu yılda da sağ butona basıp dilimleyici özelliklerinden, ayarlarından şunları görmeyelim. Veri içermeyen ögeleri gizle diyelim. Bunu daraltıp şu şekliyle koyuyoruz. Buradaki güzellik ne? Dilimleyicinin de rengini buradan istersek değiştirebiliyoruz bakın. Eğer standart bir renk yapacaksak bunları da aynı şekilde yapalım. Şöyle. Bu da olsun. Aynı şekilde bunu da tekrar dilimleyiciden, renklerden koyu renk seçtim. O zaman bunu da aynısını yapalım. Bu değil. Şöyle. Okey. Artık bakın gayet güzel oldu. Şimdi şu yerleşimleri de düzgün yaparsanız, hatta bunları şöyle yaparlar. Genelde şöyle görürsünüz. Başa alalım bunları. Bakın şöyle genişleteyim. Şöyle koyalım. Şuraya koydum. Bunu biraz daraltayım. Yılım üste koymalıyız. Evet, yıl üstü olmalı. Şöyle yılı üste koyalım. Şöyle. Tamamı görünecek şekliyle ayarladım. Altına ayı koydum. Burada yer olduğu için şöyle aşağı doğru uzatabilirsiniz. Aynı şekilde bakın burada da gizliler var. Dilimleyici ayarlarından bunu kaldıralım. Tamam diyelim. Şöyle bunu da yerleştirin. Tablolar üst üste gelmeyecek. Dilimleyiciler üst üste gelmeyecek. Hizalar aynı olacak. Şöyle baktığınız zaman artık şunu da kaldırdığınızda şöyle raporlar geldi. Ama ne sıkıntı var? iki bin on dokuza basıyorum. Bakın sadece burası değişiyor. Mayıs'a bakıyorum. Bakın sadece burası değişiyor. Ne yapmanız lazım? Kaldıralım tekrar. Kaldıralım tekrar. Sağ buton. Şuradaki rapor bağlantılarından diğer pivotu da buna bağlamanız lazım. Tekrar aynı şekilde rapor bağlantılarından diğer pivotu da buna bağlamalıyız. Şimdi artık şunu fazlalığı kapatalım. Şöyle grafiğimizi bunu şöyle yerleştirelim, genişletelim. Yana doğru yer alma açısından bunu da şuradaki göstergeyi biçimlendirden alta alalım. Şöyle aşağı gelsin. Aynı şekilde burada da kapatıyorum. Aynı şeyi de burada yapayım. Alta gelsin. Şöyle. Bunlar aynı boyutta olacak. Bakın bu tablo biraz daha geniş olduğu için şey olmuyor. Şöyle aynı boyuta getireceğiz. Şuradaki yer var. Şöyle daraltın.
Tamam. Şu grafiği de biraz daha böyle daraltabiliriz belki. Şimdi artık size bakın basit bir dashboard rapor oldu. Renkler tutturamadık ama şu renkleri şunlar bize başlıklar koyu. Şu alttaki evet şöyle. Tamam. Bakın şimdi buradan tabii şunlar düzenlenecek. Cariler diyelim. Burası toplam satış diyelim. Burası yıllar diyeceğiz. Buradaki değeri de yıllar diyeceğiz. Tamam. Artık iki bin yirmi yılındaki Şubat ayındaki satışlar dediğiniz zaman bakın direkt grafikler değişti ve tablo değişti. Tablonuz daha düzgün bir hale geldi. Aslı Ferhat'ın yaptığı satışlar dersek bakın sadece tek bir satış var o ayda ve birkaç tane firmaya satış var o ayda. Aslan Çiftçi'ye bakarsak, bunlara bakarsak ya da şöyle seçersek bütün değerler geldi. Tüm değerleri göster dersek de şöyle bakın normal pivot tablo yapmış olduk. Şu sadeliği ve netliği tablolarınızda yakalamaya çalışın. Bakın bu sadeliği ve netliği tablolarınızda yakalamaya çalışın. Direkt bastığınız zaman veriler gelir. Hatta burada şöyle bir şey yapmak lazım belki de. Şu uzun olanı sola almak lazım bu tablonun. Şöyle seçelim. Şöyle dışarı taşıyayım. Bu uzun olan tabloyu sola alalım. O solda gizlenir çünkü o tablo. Sağdaki boşluk göze batmaz ama bu şekildeki tablo hiza, hiza bozukluğu geliyor. Bunu buraya alalım. Tabii doğal olarak grafiğini de yer değiştireceğiz. Şu grafiği de bu tarafa alacağız. Bu grafiği de böyle buraya yerleştireceğiz. Şöyle buraya da bir grafik koydum. Tamam. Pivot, diğer pivotu da buraya aldım. Aynı hizaya. Şöyle. Arayı tekrar şöyle ayarlayalım. Boşluklarını ayarladık. Tamam. Son olarak görünümden şöyle dışarı tıklayın. Görünümden kılavuz çizgilerini kaldıra gelelim. Şöyle bakın. Tablo tam istediğimiz gibi oldu. Renklerde sıkıntı var. Grafik renklerimizde. O yüzden grafik tasarımına gelip renkleri değiştir deyip mavi renkleri seçelim şöyle. Buradan da gelip tasarımdan renk değiştirden mavi renkleri seçelim. Şöyle.
Şunu ben bir kaydedeyim de. Şöyle bakın, iki bin on dokuz yılındaki Ocak ayındaki satışlar dediğiniz zaman şöyle bakın karşınıza direkt iki bin on dokuzdaki Ocak satışlarımız geldi. Hem bir dashboard rapor yapmış olduk hem de görselleştirmelerine dikkat ederek daha düzgün şekilde yaptık. Buradan tabii şu başlıklar arkadaşlar sola dayalı olacak. Bunlar solda olacak. Buradan şöyle bunlar sola dayalı olacak şöyle. Bunlar bu. Tabii burada işin için detayına girdiğiniz zaman ayrı şeyler var. Yani renklerin kullanımı önemli. Hangi renkleri kullanacağız? Hangi renkler neyi ifade eder gibi. Mesela turuncu renkler yapsak bunları şöyle şu şekilde turuncu başlıklar seçsek. Bunu şuradan şöyle turuncu başlıklarla bakın. Turuncu neyin rengi sevgili arkadaşlar? Bu dosyayı ben eğitim sonunda paylaşacağım. Ee, Gayipteki arkadaşlarımız da katılımcılara ayrıca mail atacaktır. Bu tabloyu şöyle turuncu yaparsak, bu renk turuncu neyin rengi? Şöyle turuncu düşünün. Her şey turuncu olsun. Dolguyu da turuncu yapalım. Bakın. Turuncu nedir? Turuncu indirimin rengi değil mi? İndirim renkler turuncu renkte gelir. O yüzden turuncu indirimli şeyler hep turuncu renklerde yapılır. Ayrı bir hava verir. Ama pivotlarda da bakın, şu uzat geri alayım. Şöyle direkt yapabilirsiniz. Buradaki espri bu düzen yerleşimlerini sağlamak, görselliği sağlamak, bütünlüğü sağlamak ve buradaki aynı zamanda şu değişimlerdeki bozuklukları da engellemek. Bakın şu oynama olmadığı için bu tablolar burada düzgün görünür. Oynama olduğu zaman bu grafikler de üst üste biner ve oradan daha şey, e, ne derler? Tablolarınız daha karışık görünür.